Ünlü sanatçı Güllü'nün ölümünün üzerinden iki buçuk aydan daha fazla bir süre geçti ama tartışmalar bitmiyor. Çünkü Güllü'nün kızı ve arkadaşı arasında geçtiği iddia edilen yeni bir ses kaydı ortaya çıktı. O ses kaydında neler var? Özellikle soruşturmanın gidişatını etkileyebilecek mi? Ekranlara getirelim.
Herkes tamam mı?
Tamam, sen bana gelip demedin mi Bircan abla beni oğlumla tehdit etti?
He dedim. Belli ki bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Ama ben yarın savcılıkta seni yakacağım Tuğyan.
Ünlü şarkıcı Güllü'nün şüpheli ölümü dosyasında sular durulmuyor. Ortaya yeni bir ses kaydı daha çıktı. Tuğyan Ülkem Gülter'in arkadaşı Bircan Dülger'in savcılıkta seni yakacağım sözleri gözleri yeniden Güllü'nün kızına çevirdi.
Abla sen gelip demedin mi Ferdi beni oğlumla tehdit etti?
Ya kardeşim tamam beni tehdit etti demiş olabilirim ama şu an şu an mesajları Ferdi'nin adamı zaten birebir hepsini çıkarttı.
Peki o WhatsApp konuşmalarında neler vardı? Güllü'nün kızı Tugyan Ülkem Gülter Bircan Dülger'e abla senin çevren geniş, beni bu kadından kurtar, annem ölsün dediği ortaya çıkmıştı.
A T V Haber bu iddiayı doğrudan Tuğyan Gülter'e sormuş, iftira cevabı almıştı.
Benim üstüme iftira atmadan önce lütfen önce kendi eteğinizdeki taşlara bakın. Ben sizler gibi medya malzemesi olmam.
Bircan Dülger'in savcılığa ifade vermeden önce Güllü'nün kızı Tuğyan Gülter'le yaptığı görüşmelere ait olduğu öne sürülen yeni bir ses kaydı gün yüzüne çıktı.
Benden ifade istiyorlar mesajların üzerine. Ya benim başım şu an zaten senin yüzünden belada.
Ben çıktım aslanlar gibi ifade.
Sana bir şey köpek gibi pişmanım. Ya arkadaşım istediği kadar beni tehdit etsin Ferdi. Ferdi bana bir şey yapamaz. Belli ki bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Ama ben yarın savcılıkta seni yakacağım Tuğyan.
Bir diğer başka iddia ise ortaya çıkan yeni ses kaydı. O ses kaydında Güllü'nün kızı Tugyan Ülkem Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu yurt dışına kaçma planları yapıyor.
Fransa'ya gitmek mi?
Sen Fransa'ya nasıl gideceğini anladın değil mi?
Pasaportsuz tırla. Fransa'ya bizzat gidebiliriz. Bir de Gürcistan hakkımız var hala.
A T V Haber bu iddiayı da muhatabına sordu. Tuğyan Ülkem Gülter adına avukatı konuştu. Gerekli açıklamayı ilerleyen günlerde yapacağız dedi.